Fark ettim mi bilmiyorum ama bugünlerde Eleven Labs'e bir şey oldu ve durduk yere insanlara şüpheli aktiviteyi yapıştırıp işlem kısıtlaması uyguluyor. Ben bu sorunun çözümünü buldum. Ama bunu videonun ilerleyen kısımlarına saklıyorum. Şu an açıklamayacağım. Şu an konumuz nedir? Yazıyı sese çevirmenizi sağlayan en iyi yapay zeka araçları. Öyleyse hadi başlayalım. İlk olarak SpeechMa ile başlıyoruz. Tamamen ücretsiz, kullanım limiti yok, iki yüzden fazla dil ve aksanı destekliyor. Özellikle global içerik üretenler açısından harika bir araç. Üstelik giriş yapmana bile gerek yok. İlk olarak Google'a giriyorsun, ardından SpeechMa A I diye aratıyorsun. İlk sonuca tıklıyorsun. İlk sırada olmayabilir reklamlardan dolayı. Benim tıkladığıma tıklıyorsun, başka siteye girmiyorsun. Ardından web sitesine yönlendirileceksin. Buradan yazı yazma alanına yazını yapıştırıyorsun. Aşağıda farklı ses seçeneklerini göreceksin. Bunlardan hoşuna giden, kulağına hoş gelen bir sesi seçiyorsun. Ardından bir doğrulama yapıyorsun ve Generate Audio butonuna basarak sesini oluşturuyorsun. Birkaç saniye içinde sesin hazır olacak. Dinleyelim.
Merhaba dünya. Nasıl gidiyor? Ben de berbat gidiyor. Moralim çok bozuk dünya.
Birkaç ipucu. Sesi oluşturmadan önce buradan play butonuna basarak o sesi dinleyebilirsin. Ardından buradan download'a basarak oluşturduğun sesi indirebilirsin. İkinci olarak Google A I Studio. Fark etmiş olabilirsiniz, fark etmemiş olabilirsiniz. Bir süre önce Google A I Studio'ya harika bir araç geldi. Çok doğal sesler oluşturabiliyorsunuz bununla. Üstelik ücretsiz ve sınırsız. İşte yapman gerekenler. İlk olarak A I Studio'yu açıyorsun. Ardından sol kısımdan Generate Media bölümüne giriyorsun. Buradan Gemini Speech Generation'ı seçiyorsun. Buradan tek kişilik sesi seçiyorsun. Single Speaker Audio. Ardından buradan bir ses seçiyorsun. Model ayarlamalarını yapıyorsun ve sesini oluşturuyorsun buradan. Dinleyelim.
Moralim inanılmaz bozuk ve bunu kimse bilmiyor. Dışarıya güler yüz, içeriye samuray çekerim büyük düşmanıyım. Ne biçim iş bu be?
Birkaç ipucu. Tonu vesaire buradan ayarlayabilirsin. Sesi oluşturmadan önce buradan ön izlemesini dinleyebilirsin. Sesi indirmek için buradaki üç noktaya bastıktan sonra indir seçeneğine basabilirsin. Üçüncü, OpenAI F M. Ask F M gibi oldu ama nereden geliyor isim? OpenAI'nin seslerinden geliyor tabii ki de. SpeechMa'da olduğu gibi giriş yapmanıza gerek yok. Hesap oluşturmadan anında kullanmaya başlayabilirsiniz. Sadece buradan ses seçiyorsunuz, vibe seçiyorsunuz. Yani nasıl bir hissiyatla okuyacak onu seçiyorsunuz. Dramatik mi, sempatik mi? Bunları seçiyorsunuz. Buradan script'i, yani ne okunacak onu giriyorsunuz ve ardından play'e basıyorsunuz. Eğer sesi beğendiyseniz download'a basarak indirebilirsiniz. Bu kadar.
Ha, külahıma anlat sen onu. Dostum, ben yeni doğmadım. Anlıyor musun? Ha, külahıma anlat sen onu. Dostum, ben yeni doğmadım. Anlıyor musun? Benzersiz bir rüya, benzersiz bir evren. Neden varım, neden dünya, neden ben?
Benzersiz bir rüya. Benzersiz bir evren. Neden varım? Neden dünya? Neden ben?
Burada kısa bir araya giriyorum. Gelelim şu Eleven Labs'in olayına. Neden bize işlem kısıtlaması uyguluyor? Şüpheli aktivite nedeniyle sadece ses oluşturmaya çalışıyoruz oysa ki. Bunun en büyük sebeplerinden birisi V P N kullanmanız. V P N kullanmıyorsanız proxy ayarlarınızda bir sıkıntı var demektir. Varsayılan ayarları kullandığınızdan emin olun. Ayrıca kullandığınız eklentileri gözden geçirin. Mutlaka bazıları böyle sorunlara neden olabiliyor. Diyelim sorun bunların hiçbiriyle alakalı değil. O zaman geriye tek bir seçenek kalıyor. O da geçici mail kullanman. Eleven Labs geçici mail kullanımını kötüye kullanım sebebiyle engelliyor. Zaten birçoğunu engellemiş durumda. Yani bu sebepten ötürü geçici mail kullanıyorsanız Gmail vesaire kullanarak hesap oluşturun. Bu arada başta söylediklerimi de göz önünde bulundurun. V P N kullanmayın. Tarayıcınızı gözden geçirin. Tarayıcı ayarlarınıza bakın, inceleyin. Bunları yaptıktan sonra bu sorundan da kurtulacaksınız. Dördüncü, Clipchamp. Bu aslına bakacak olursanız tamamen bir text to speech aracı değil. Sadece video editörünün içinde text to speech özelliği var. Bu aracı kullanarak bir yazıyı sese çevirmek için buradan geliyorsunuz. Create a new video seçeneğine basıyorsunuz. Ardından buraya geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Text to speech'i seçiyorsunuz. Hemen sağ kısımda pencere açılıyor. Bu diller birçok dili destekliyor. Japonca, İngilizce, Rusça vesaire vesaire otomatik olarak algılıyor. Bunların dışında Ahmet'le Emel var en altta. Bunlar klasiktir, Microsoft'un klasikleri. Bunları kullanabilirsiniz ya da daha gelişmiş bu sesleri kullanabilirsiniz. Örneğin buradan en sevdiğim seslerden biri. Bir dakika, nerede o? Neyse, havayı seçelim. Burada ses perdesini ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar yükseltirseniz ses o kadar incelir. Ne kadar bunu düşürürseniz ses o kadar kalınlaşır. Örneğin extra high yapalım bunu. Bu da konuşma hızını ayarlıyor. Örneğin birazcık hızlı konuşmasını istiyoruz. Selam. Ne bileyim, böyle bir şeyler işte. <laughs>
Selam dünya, nasılsın, hayat nasıl, çocuklar nasıl falan filan.
Yani böyle bir şey. Buradan sesi değiştirerek yine örneğin bu sefer şunu kullanalım. Tek yapmanız gereken buradan düzenlemek, sesi değiştirmek için. Tekrar oynatıyoruz.
Selam dünya, nasılsın, hayat nasıl, çocuklar nasıl falan filan.
Ortaya alalım ses perdesini.
Selam dünya, nasılsın, hayat nasıl, çocuklar nasıl falan filan. Selam dünya, nasılsın, hayat nasıl, çocuklar nasıl falan filan.
Değiştiriyorum ki farkları falan görün.
Selam dünya, nasılsın, hayat nasıl, çocuklar nasıl falan filan.
Selam dünya, nasılsın, hayat nasıl, çocuklar nasıl falan filan.
Yani değişiyor gördüğünüz üzere sesler. Hangisini kullanacağınız tamamen size kalmış. İstediğinizi seçip buradan kullanabilirsiniz. Hepsi ücretsiz. Projelerinizde kullanabilirsiniz. Diyelim ki bu sesi beğendiniz ve kullanmak istiyorsunuz. Export'a geliyorsunuz, tıklıyorsunuz buna. Buradan videonuzu yaptıysanız direkt bu bin seksen p en yüksek kalitede kaydedebilirsiniz. Ama diyelim ki sadece ses kullanmak istiyorsunuz. Videoyu başka bir yerde düzenlemek istiyorsunuz. Sadece sesi seçebilirsiniz. Eskiden bu ses seçeneği yoktu. Ses kaydetme seçeneği yoktu. Yeni geldi. Kullanışlı olabilir. Sadece ses kullanmak isteyenler için. Bu arada dört K kaydetme özelliği ücretli. Eğer bu aracı severseniz satın da alabilirsiniz bir abonelik. Onun da fiyatlarını şöyle göstereyim. Yani değer mi değmez mi bilemem. Temel özellikleri size sunuyor zaten. Bu sesi bile şey yapıyor. Ücretsiz olarak sunuyor hepsini. Zaten araç çok gelişmiş bir araç da değil. Yani bir keyframe özelliği bile yok. O yüzden em, karar size kalmış diyelim ve sonlandıralım.